Gel aşkım. Gel yavaş. Dikkat et. Çocuklar yavaş, dikkatli. Dikkatli. Hocam tamam iyiyim ben. Merak etmeyin. Öyle abartılacak bir şey yok. İyiyim. Büşra'cığım olur mu öyle şey kızım? Bayıldın. Yani az daha tutmasalardı yere düşüp kafanı vuruyordun kızım. Ya hocam ben o an üzüntünün etkisiyle bayıldım. Yani iyiyim ben. Güzelim tamam da bak doktor ne dedi? Çok fazla üzülmüş bu aralar dedi. Üzüntüden dedi, o yüzden dedi bünyesi kaldırmıyor artık dedi. Anladın mı? Artık birazcık daha sakin yavaş şeyler yapman lazım. Ya hocam siz doktorun ne söylediğine niye bakıyorsunuz hocam? Ben iyiyim diyorum size. Bir tanem tamam iyisin de doktor seni muayene etti o kadar. Bak ne dedi? Yani üzüntüden düşüp bayılmış dedi. Ya tamam da Tuğrul yani nasıl üzülmeyeyim ama? Bir tanem tamam üzülebilirsin, ben sana üzülme demiyorum yani. Üzülmek yani mutlu olmak gibi çok normal bir duygu. Ama bir tanem yani böyle yerlerde ağlayacak kadar üzülme. Bak bayıldın, ben çok korktum sana bir şey oldu diye. Tamam iyiyim ben. Çocuklar hadi alın Büşra'yı odasına götürün biraz dinlensin. Ay yok hocam ya odama falan gidemem ben. Niye? Ya hocam ben odamda tek başıma çok sıkılırım, dinlenemem. Ben burada arkadaşlarımla oturayım. Olmaz öyle şey. Ya hocam lütfen. Büşra'cığım olmaz. Doktor ne dedi? Hastaneden çıkmasına izin veriyorum ama dinlenecek dedi. Kendini yormayacak, ayağa kalkmayacak bir iki gün dedi. Bir iki gün istirahat etmesi lazım dedi. Hastaneden o şekilde taburcu ettiler seni. Normalde 2 gün hastanede kalman gerekiyormuş. Ama doktora itiraz ettiği için Tuğrul o şartla buraya geldin. Ama doktor bak ne dedi? Sen de duydun. 2 gün dinlenmesi lazım, kendini hiç yormaması lazım dedi. Yani biz sana hasta gibi bakacağız 2 gün boyunca. Ya hocam hayır gerek yok böyle bir şeye. Gerek var var. Hem sevgilin ne güne duruyor ha? Ben sana bakarım. Ya Tuğrul çok tatlısın ama gerçekten gerek yok. Gerek var var. Tuğrul sana emanet tamam mı? Yemeğini kendin yediriyorsun, içiriyorsun, asla ayağa kalkmıyor tamam mı? Tamam hocam merak etmeyin o iş bende. Ya hayır gerek yok böyle bir şey hocam. Var var. Hadi alın bakayım şu çantayı da. Heh. Tamam. Hadi ben aşağı iniyorum. İşlerim var. Büşra'cığım çok geçmiş olsun tatlım. Yormuyorsun kendini. Ben seni ziyarete geleceğim. Tuğrul sana emanet tamam mı? Tamam hocam. Teşekkür ederim hocam. Hadi gel bir tanem. İstersen üzerini değiştirelim. Sonra dinlenmen için kütüphaneye götüreyim seni. Madem yatmak istemiyorsun kütüphanede o rahat koltukta oturursun. Tamam.
Gel. Yavaş, dikkatli. Heh. Çantanı buraya bırakıyorum, tamam mı? İstersen giyinmene yardımcı olabilirim. Ay yok artık, abartma Tuğrul. <laughs> O kadar da değil, iyiyim ben. İyi tamam, kapıyı kapat. Ben burada bekliyorum. Bir şey olursa, başın dönerse falan seslen. Tamam tamam. Giyindim Tuğrul. Heh, tamam bir tanem. Hadi gel. Gel. Heh, yavaş, dikkatli otur. Heh. Burada dinlen, ben Dudu'dan sana yemeklik bir şeyler alayım, tamam mı? Aa, gerek yok, ben daha acıkmamıştım. Olur mu bir tanem, bak doktor ne dedi? Çok iyi beslenmesi lazım dedi. Tamam, sen burada bekliyorsun, ayaklanmıyorsun. Tamam, ben hemen Dudu'dan sana yemek alıp geliyorum. Tamam. Geldim. Benim güzel sevgilimin yemeği hazır. Bak Dudu senin şansına en sevdiğin yemeklerden yapmış. Ya niye zahmet etti? Olur mu öyle şey bir tanem? Hadi otur, ben sana yedireyim. Tuğrul gerek yok, kendim yerim. Aa, olmaz öyle şey. Hastaya dediğin özel olarak yedirilmeli. <laughs> Ya Tuğrul. Vallahi keşke benim de Tuğrul gibi bir sevgilim olsa. <laughs> Ya sus lan. <laughs> Koş koş koş. Büşra. Büşra. Aa, Duru. Büşra, iyi misin? Büşra iyi misin arkadaşım, ne oldu? İyiyim iyiyim, merak etmeyin. Duru, senin ne işin var burada? Ya Duru'yla kafede oturuyorduk. Sonra Berke Duru'yu aradı, işte böyle böyle biz hastanedeyiz falan dedi de hemen koştura koştura geldik. Ya zahmet etmeseydiniz keşke. İyiyim ben. Ya ne oldu? Ya önemli bir şey yok. Yani Duru gittikten sonra bir takım olaylar yaşadık. Bella ağladı, annesinin yanına gitmek istedi falan. Annesi geldi, Bella'yı götürdü. İşte Büşra da bunun üzüntüsüne dayanamadı. Üzüntüden bayıldı o ara. Sonra hastaneye götürdük. Normalde 2 gün hastanede gözetim altında tutulması lazım dedi doktor ama Büşra'nın inatçılığı kalmadı. Ya Büşra niye böyle bir şey yaptın? Niye hastanede kalmadın? Ya gerek yok çünkü. Nasıl gerek yok? Doktor muayene etmiş, o kadar gerek var demiş. Yani doktor gerek gördüyse niye kalmıyorsun? Ya gerçekten gerek yok. İyiyim ben. Ya Büşra senin bu inatçılığın bir gün bizim başımıza gerçekten bir bela açacak ya. Ya 2 gün kalsaydın şu hastanede ne olurdu ya? Hem ilaçlarını oradan daha kolaylıkla verirlerdi. Bir şey olduğunda daha iyi müdahale ederlerdi. Niye kalmıyorsun ya? Niye inat ediyorsun? Ya gerek yok çünkü iyiyim ben kızlar, merak etmeyin. O an bir başım döndü, bir gözüm karardı. Ondan sonra bayılmışım. O kadar yani, abartılacak bir şey yok.
Nasıl abartılacak bir şey yok ya? Berke telefonda her şeyi anlattı. Doktor seni muayene etmiş. 2 gün gözetim altında kalması lazım demiş. İlaç kullanması lazım demiş. Kendini üzüp yormaması lazım demiş. Bunlar önemli şeyler Büşra ya. Ya tamam. Ben yine kendimi üzmem. Yine dinlenirim ama hastanede kalacak kadar önemli bir durumum yok. Burada sizin yanınızda kalayım daha iyi. En azından daha çabuk iyileşirim. Ay senin bu inatçılığın var ya Büşra, gerçekten ya. Ya merak etmeyin, iyiyim ben. Hem beni bırak şimdi, sen nasılsın? Ya ben iyiyim. Beni bırak. Ya seni sormamız lazım. Burada hasta olan sensin. Ya tamam, hasta olan benim de Duru. Yani nasıl geldin buraya? Ya evden izin aldım işte. Duru'yla buluştuk, biraz sohbet ettik. Ondan sonra da kalktık geldik zaten telefonu aldığımız gibi. İyisin değil mi? Kendini toparladın. Yani iyiyim, iyi sayılırım. Annemle mücadele ediyorum. Ya. <laughs> Ya Büşra, bir şey söyleyeceğim. Ben çok kalamayacağım, gitmem lazım. Annemleri aradım, yoldayım dedim en son ama direkt apar topar kalkıp buraya geldiğim için haber de veremedim. Şimdi beni bekliyorlardır, merak ederler. Annem boş yere dırdır yapmasın. Tamam, o yüzden ben çok kalmayacağım. Seni görüp gideceğim. Seni görmeye gelmiştim. Benden bir şey istiyor musun? Hayır tabii ki bir tanem, canının sağlığı. Sen kendine dikkat et canım arkadaşım. Tamam, sen de dikkat et. Bak yorma kendini Büşra lütfen. Hatta sen en iyisi git. Hastaneye yatışın yapılsın. 2 gün hastanede gözetim altında kal. Yani burada ne yapacaksın Büşra? Burada yatak yok, bir şey yok, ilaç yok. Sana bakacak kimse yok. Olur mu öyle şey ya? Ben varım. Ya tabii sen varsın Tuğrul, sen ilgilenirsin de. Yani hastanede kalman daha mantıklı değil miydi? Değildi, değildi. Ben iyiyim, merak etmeyin. Hastanede kalacak kadar öyle şey bir durumum yok. Acil bir durumum yok. İyiyim ben. Bir şey olursa gideriz hastaneye tekrar, tamam? Ah Büşra, ah Büşra. Neyse tamam. Bana bakın. Bir şey olursa, Büşra fenalaşırsa falan hemen beni arıyorsunuz. Duydun mu? Tamam tamam, merak etme, iyiyim ben. Fenalaşmam. Sen kendine dikkat et yeter, tamam mı? Tamam canım. Öpüyorum seni. Çok geçmiş olsun. Dikkat et kendine, tamam mı? Tamam tamam. Hadi görüşürüz bebeğim. Ha bu arada Ali nerede? Heh, sen işte Ali'ni sor. Beni bırak, Ali'yi sor. Ya Ali odasında. Sen gittiğinden beri odasından dışarı çıkmadı. Aa niye? Depresyona girmiş beyefendi. İstersen bir göz o. Ya ne depresyonu ya? Kaç kere uyardım onu. Senin yüzünden olmadı dedim. Senlik bir şey yok dedim. Niye depresyona giriyor ki durduk yerde? Yani dertlerim yetmiyormuş gibi bir de onunla uğraşıyorum. Ya sen git yine de istersen bir görün ona. En azından motivasyon olur senin onu görmen. Tamam gideyim bakayım şuna. Oradan da giderim. Görüşürüz arkadaşlar. Güle güle. Görüşürüz. Görüşürüz kankacığım. Görüşürüz.
Tık tık tık. Müsait değilim. Ali benim. Duru. Duru? Çık. Duru. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun sen burada? Hiç, öyle odamda dinleniyordum. Asıl sen ne yapıyorsun burada? Ne işin var? Yoksa okula geri mi döndün? Hayır. Okula geri falan dönmedim. Büşra fenalaşmış. Onu ziyarete geldim. Gidiyordum. Giderken Berke ile konuştum. Ali odasında depresyona girdi. 2 gündür odasından çıkmıyor falan filan dedi. Ben de bir gelip göreyim dedim. Ha, iyi yapmışsın. Seni gördüm, çok daha mutlu oldum. Ali, niye böyle şeyler yapıyorsun? Efendim? Anlamadım. Diyorum ki niye böyle şeyler yapıyorsun? Yani beni niye zor durumda bırakmaya çalışıyorsun? Başımda yeterince dert var. Yeterince üzülüyorum. Kendi halime mi üzüleyim, senin haline mi üzüleyim? Niye beni daha çok üzmek için uğraşıyorsun? Duru, ben seni üzmek için uğraşmıyorum ki. Uğraşıyorsun Ali. Bu yaptığın beni üzmekten başka bir şey değil. Yok odaya kapanmışsın ergen çocuklar gibi. Yok yemek yemiyor musun falan. Ne yapmaya çalışıyorsun Ali? Ya evime kadar geldin. Seninle konuştum, sana anlattım. Seninle alakalı bir şey yok dedim. Durumun seninle alakası yok dedim. Ya benim okuldan gitmemle senin hiçbir alakan yok. Ben senin yüzünden gitmedim okuldan. Bunu kaç kere anlattım. Niye anlamamakta ısrar ediyorsun? Duru, ben seni anladım ama annen bana senin yüzünden oldu dedi. Her şey senin yüzünden oldu dedi. Kızım senin yüzünden mutsuz dedi. Ya sen annemin demesine ne bakıyorsun Ali? O benim annem. O her şeyi der. Sen onun demesine ne bakıyorsun? Burada önemli olan benim ne dediğim değil mi? Benim ne dediğim ve senin hakkında ne düşündüğüm. Ben sana anlattım. Hala annemin lafına takılıp niye kendini depresyona sokuyorsun ya? Niye odalara kapatıyorsun? Duru, çünkü ben seni çok seviyorum. Ya tamam Ali, ben de seni çok seviyorum. Ama bu şekilde olmaz yani. Birkaç gün ayrı kaldım diye, birkaç gün okuldan gittim diye, birkaç gün görüşmeyeceğiz diye niye kendini depresyonda gibi odalara kapatıyorsun? Çünkü ben sensiz her gün depresyondayım, anladın mı? Seni görmediğim her dakika, her saniye depresyondayım. Ali, lütfen küçük çocuk gibi davranma. Kocaman insansın. Kocaman insanlarız daha doğrusu. Ya ben kendi eğitimimi, kendi hayatımı kurtarmak için böyle bir şey yaptım. O yüzden buradan gittim. Konunun seninle alakası yok. Anla şunu artık. Kendini üzmeyi, odalara kapatmayı da bırak artık. Duru, anlamıyorsun. Ben sensiz çok mutsuzum. Seni görmediğim her saniye çok mutsuzum. Sanki yaşamıyormuşum gibi. Ali, gerek yok böyle bir şeye. Bak ben iyiyim, mutluyum, sağlıklıyım. Ailemin yanındayım, kendi evimdeyim, güvendeyim.
Ya sen niye böyle davranıyorsun ki? Seni bağlayan ne burada? Duru, ne demek beni bağlayan ne ya? Ya ben seni görmediğim her saniye çok özlüyorum diyorum. Hasretinden, özleminden yanıp bitiyorum diyorum. Daha ne olsun? Ali, lütfen saçmalama. Lütfen. Ya Duru, bak anlamıyorsun. Evet, belki şu an sana saçma geliyor benim duygularım. Biliyorum. Ama Duru gerçekten saçma değil. Ben gerçekten seni çok seviyorum ve çok özlüyorum. Sensiz hiçbir saniyem, hiçbir dakikam geçmiyor. Yani sen yanımda olmadıktan sonra odaya kapansam ne olur? Çıkıp dışarı sohbet etsem ne olur? Ben sensiz bir hiçim Duru. Ali, beni annemler arıyor. Gitmem lazım. Duru. Dur lütfen gitme. Lütfen. Bak anlamıyorsun. Ben sensiz bir hiçim, sensiz yapamıyorum Duru. Anla şunu artık, lütfen gitme. Göz göre göre hala şimdi gidecek misin beni burada bırakıp? Ali, gitmek zorundayım çünkü. Çünkü gidip kendi hayatımı kurtarmak zorundayım. Bunu niye bu kadar bela takındınız ki ben anlamıyorum. Ben kötü bir şey yapmıyorum. Ben kendim için çok iyi bir şey yapıyorum. Ben geleceğimi kurtarmaya çalışıyorum. Geleceğini kurtarmak sadece meslek sahibi olmak mı? Yani gelecekten kastın sadece meslek sahibi olmak mı? Orada bir evlilik, bir sevgi, bir aşk yok mu yani? Ali, lütfen saçmalama. Ne evliliği, ne aşkı? Ne demek ne aşkı ya? Biz seninle sevgili değil miyiz Duru? Biz seninle 1,5 aydır aşk yaşamıyor muyuz? Ali, yeter. Bir dakika, bir dakika. Niye soruma cevap vermiyorsun? Ha? Yoksa soğudun mu benden ha? Niye cevap vermiyorsun? Neye cevap vermiyor muyum? Sana bir soru sordum Duru. Dedim ki biz 1,5 aydır seninle sevgili değil miyiz? Aşk yaşamıyor muyuz dedim. Cevap vermedin. Alayım cevabımı. Gerçekten cevabımı merak ediyorsun. Evet, gerçekten cevabını merak ediyorum Duru. Tamam o zaman Ali. Sevgili falan değiliz, tamam mı? Bitti. Ne? Duydun işte Ali. Gelme peşimden. Duru. Duru dur bir dakika. Ne diyorsun sen ya? Nereye gidiyorsun? Ailemin evine gidiyorum Ali. Bırakır mısın? Ya ne diyorsun sen Duru ya? Ne demek sevgili değiliz? Ne demek aşk yaşamıyoruz ya? Ne oldu? Daha düne kadar biz birbirimize çok aşıktık hani. İşte o daha düne kadardı Ali. Ya Duru ne diyorsun sen ya? Ne oldu şimdi? Ne demek ne oldu şimdi ya? Hiçbir şey olmadı işte ya. Anla şunu artık, hiçbir şey olmadı ve bizden hiçbir şey olmayacak. Ya Duru ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Ya Ali yeter. Yeter gerçekten, ben çok sıkıldım artık evcilik oynamaktan.
Ya ne evciliği Duru, neden bahsediyorsun sen ya? Ya biz seninle sevgili değil miyiz? Ne evciliği? Ya sevgili falan değiliz Ali ya. Yeter, ben çok sıkıldım artık bu yapmacık ilişkiden. Yapmacık mı? Evet yapmacık Ali, yapmacık. Çok sıkıldım artık, istemiyorum. Yapmacık ilişkiden çok sıkıldım. Evet Ali. Ben artık eğitimime, kariyerime, mesleğime adanacağım. Böyle boş işlerle uğraşmayacağım artık. Boş işler, öyle mi? Evet Ali, boş işler. Bunların hepsi boş. Ya biz bir yıl sevgili olsak ne olur? Bir ay sevgili olsak, aşk yaşasak ne olur? Sonucunda bir şey olacak mı? Ha? Evleneceğiz. Ha, bok evleneceğiz. Nereye evleniyoruz Ali? Nereye evleniyoruz ya? Ya biz daha 18 yaşındayız. Millet 25-30 yaşında evleniyor. Nereye evlilik planları kuruyorsun? Benim niye haberim yok bundan? Ha? Boşuna niye kendi kafanda evlilik planları kuruyorsun? Niye kendi kendine evcilik oynuyorsun? Bana sordun mu? Ben istiyor muyum seninle evlenmek? O ne demek ya? İstemiyor musun? Ya Ali, anlamıyorsun ya, anlamıyorsun. Burada daha önemli şeyler var. Evlilikten, evcilikten, aşktan, sevgililikten daha önemli şeyler var ya. Neymiş daha önemli olan şeyler? Eğitim Ali, eğitim. Eğitimimiz, hayatımız, mesleğimiz, geleceğimiz, bunlar daha önemli ya. Bu aşk meşk işleri boş işler, anla şunu artık. 1,5 aydır evcilik oyunu oynuyoruz boş yere. Sonuçta ne var? Sıfır. Evet, bir ay seninle aşk yaşadık, sevgili olduk belki. Ama bu neye mal oluyordu biliyor musun? Hayır bilmiyorum, neye mal oluyordu? Söyleyeyim sana. Benim kariyerime, eğitimime, hayatıma, geleceğime mal oluyordu ya bu. Bir ay seninle aşk yaşadım. Bir ay sevgili olduk ve o seninle sevgili olduğumuz bir ay boyunca hiç ders çalışmadım ben. Ne oldu peki? Az daha meslek sahibi olamıyordum ben. Az daha bu okuldan alıyordu annem beni. İşte bunlara mal oldu. Daha fazla sayayım mı? Bence saymayayım çünkü yeterince gururuna dokundu zaten. Duru sen ne diyorsun ya? Ya Ali yeter. Yeter, aynı şeyleri tekrarlatma bana. Duydun işte. Ben artık çok sıkıldım bu yapmacık ilişkiden. Daha fazla yürütemeyeceğim bunu. Ben önce mesleğimi elime alacağım, tamam? Önce meslek sahibi olacağım. Önce kariyer sahibi olacağım. Önce kendi paramı kazanacağım. Ondan sonra bu saçma işlerle uğraşacağım. Saçma işler öyle mi? Evet Ali, saçma işler. Çünkü bunlar artık çok saçma. Şimdi biliyorum bana kızıyorsun belki. Belki ne yaptığımı anlamıyorsun bile. Ama Ali, benim bir meslek sahibi olmam lazım. Benim bir geleceğim var ya, benim bir hayallerim var Ali. Ben veteriner olmak istiyorum. Ben kendi paramı kendim kazanmak istiyorum. Geleceğimi inşa etmek istiyorum ya. Benim hayallerim, benim hedeflerim var. Ve ben onları gerçekleştirmek için uğraşıyorum. Peki senin ne hedefin var? Ha?
Senin kariyerinde ne var? Neyi hedefliyorsun yani? Bir hedefin var mı meslek olarak? Yok. Ben sana söyleyeyim hedefini. Böyle boş boş sevgililik yapıp benimle evlenmek, değil mi? Senin sadece amacın ve isteğin bu. Başka hiçbir çaban yok. Ama ben bunu yapmayacağım işte. Tamam? Ben senin gibi olmayacağım. Ben kendi mesleğimi kendi elime alıp kendi paramı kazanacağım. Ve kendime daha güzel bir hayat kuracağım. O yüzden böyle boş işlere gerek yok. Görüşürüz Ali. Ne? Ne diyorsun sen ya? Boş iş, boş işler dedi ya. Boş işler saçma. Ah.
Sokağımda tek başımayım, 19 yaşındayım, hayatın başındayım, bu yolun sonundayım. Derdim çoktu, kimsem yoktu, sustum, kalbim boştu, yoruldum, sorunlar doldu. Tekrar tekrar ayağa kalkıp baştan yola.
Ya Ali nerede ya? Hiç yanımıza gelmedi. Bilmem. Bir gidip baksana ya. Çağır şunu. Boş boş depresyona girip duruyor. Gelsin iki lokma bir şey yesin. Tamam. Ali. Ali? Ne oldu lan? <sighs> Berke. Ne oldu oğlum? Ne bu halin? Ne oldu lan? Ali. Ali cevap ver. Ne oldu? Berke. Berke. Berke ayrıldı. Ayrıldı benden. Kim ayrıldı ya? Ne oldu? Duru. Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Ayrıldı. Ayrıldı benden. Çiçeği yüzüme fırlattı. Ayrıldı benden. Ben anlamadım. Nasıl ayrıldı oğlum? Niye ayrıldı? Buraya geldi. Buraya geldi. Benim hedeflerim var, hayallerim var dedi. Böyle saçma işlerle uğraşamam ben dedi. Ayrılıyorum dedi. Aa, Ali. Ah.
Ay, ayrıldı benden. Ayrıldı. Ali dur oğlum, tamam dur, bir sakin ol, dur. Dur bekle. Berke. <laughs> Berke. Oğlum tamam bir dur lan, bir dur. Bir sakin ol. Tamam. Berke ayrıldı. Resmen ayrıldı. Çiçeğini yüzüme fırlattı. Ben böyle saçma sapan evcilik oynayamam dedi bana. Oğlum çok kötü olmuş bu. Tamam. Tamam. Tamam sakin ol tamam. Duru! Ali? Ali? Ali değil mi bu ya? Ali ne oldu? Ali? Yavaş hayatım dur yavaş. Ali? Ali? Ali ne oldu? Ali? Ne oldu ya? Ne oldu ya? Berke ne oldu oğlum? Berke konuşsana, ne oluyor? Duru? Ne olmuş Duru'ya? Duru ayrılmış Ali'den. Ne? Ayrılmış mı? Ayrılmış derken nasıl ayrılmış? Ya ne demek ayrılmış? Ayrılmış işte. Buraya geldiğimizde Ali ile konuşacağım demişti. Ali'nin odasına gelmiş. Ben böyle boş yere evcilik oynayamam demiş. Saçma sapan işlerle uğraşamam demiş. Hayallerim var demiş. Ayrılmış. Aa! Niye böyle bir şey yaptı ki şu anda bu kız? İnanmıyorum. Ya Duru sana ayrılacağından bahsetti mi? Hayır. Hayır, aksine ben Ali'yi çok seviyorum dedi. Ama çok seviyorum dedi ama yani niye böyle bir şey yaptı ki şimdi bu kız? Ali de delirdi. Ya Ali! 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 Ali dur, nereye gidiyorsun Ali? Ali! Ali nereye gidiyorsun? Ya oğlum gidin bakın şuna ya. Ya Ali! Berke! Sakın gelme peşimden sakın. Ali dur, nereye? Ya Allah'ım delirdi yine ya. Ya Ali! Ali beklesene. Gitti mi? Ya gitti. Çıldırdı bu çocuk. Ya inanmıyorum ya. Ya Duru niye böyle bir şey yaptı ki şimdi durduk yerde? Daha yeni konuşmuştuk bugün.
Ya Duru bir ara şunu, ne yapmaya çalışıyor bu kız? Bilmiyorum ya, kafayı yedi iyice. Nerede benim telefonum? Aramam lazım ben bunu. Ya arayın şunu, saçma sapan bir şey yapmasın ya. Şu çocuğa şöyle şeyler söylemesin. Ya tamam. Belli ki bir bildiği var kızın. Durduk yere niye söylesin? Niye ilişkisini bitirsin ya? Bir sakin olun. Allah kahretsin, açmıyor telefonu. Ya ne yapacağız? Ya bilmiyorum ya, açmıyor telefonu da. Ya Duru ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Bence Duru ne yaptığını bilmiyor. Ya Berke kes sesini sen de bir ya. Üf, boş boş konuşup durma ya. Benim Duru'yu bulmam lazım. Ben Duru'nun yanına gidiyorum. Dur ben de geleyim. Saçmalama, sen daha yeni hastaneden çıktın, hiçbir yere gidemezsin. Ya Berke niye ya, herkes giderken ben burada oturacak mıyım? Evet Büşra, oturacaksın. Hadi yürü. Ya of.